Geç otur. Geç otur ya. Otur. İstediğini yapabilirsin bana. İster vur, ister öldür. Ama dinle. Sor bakalım. Niye yaptın diye sor.
Sormam la! Her soruşumda kandırırsın beni. Peki la. Söyle bakalım, niye yaptın?
Kalbim her dakika seninleydi. Ama bir türlü ziyaretine gelemedim. Neden? Allah kahretsin bu işleri. İnanır mısın? Bir gün rahat edemez oldum ya. Ulan ben bu dünyaya eşek gibi çalışmaya mı geldim? İstemiyorum çalışmak. Ben de yaşamak istiyorum. Ben niçin sevgili Bilo'mun ziyaretine gidemiyorum ha? Niye?
Niye? Demek tüm fabrika senin.
Olmaz olaydı, hiç gözümde değildir.
O halde burada bana bir iş vardır.
Yok, seni fabrika köşelerinde çalıştırır mıyım? Kafamda sana göre bir iş vardır.
Nereye gideyim?
Evimize, yuvamıza.
Yuvamıza mı?
Hadi bin, bin. Sana öyle bir iş vereceğim ki, kısa zamanda tonla paran olacak.
Sağ ol. Ben de biriktirir Zeyno'yu alırım o zaman.
Zeyno da kim?
Hani bizim köylü Hasso'nun kızı var ya.
Ha, Zeynep! <laughs> Seni zampara seni! Zeynep ha? Demek unutmadın eski sevgilini.
Ah, yıllardır şuramda yaşar. Biraz para biriktirsem hemen alacağım namussuzu.
İnşallah, inşallah. Oğlum, yarın beni erken al, hadi güle güle. İşte, benim fakirhane.
Uuu.
Hanım!
Evlendin ama hu. Hayırlı olsun.
Necla, bil bakalım bu kim?
Ne bileyim ben Allah aşkına?
Yeni kapıcımız Bilo.
Kapıcınız mı?
Evet, kapıcımız. Eskisini siktir et, kovdum.
Bunu da pek gözüm tutmadı.
Ne diyorsun sen? Bu Bilo, dünyanın en saf, en temiz adamı. Yalnız bir tek kusuru var, çok namuslu kerata. E, bana o şeyi versene.
Neyi vereyim?
Ee, şu kapıcı odasının anahtarını ver. Hadi kaldır kıçını. O çekmecede galiba. Bilo, sen şimdi oğlum bütün zilleri çal, bütün kiracılara tanıt kendini. Tamam mı? Heh, ver bakayım onu. Al bakalım. Artık bu apartman sana emanet. Sil, süpür, çiçek kimin yap. Hadi göreyim seni. Hadi lan, karıya bakıyor, puşta bak.